سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء رحيب
Bismillah, elhamdülillah, salatu ve selamu ala Resulillah. Bizleri Türkiye'den, Adana'dan dünyanın diğer bir ucuna, Afrika'ya kadar getirip sizlere en büyük hayır olan İslam'ı sunan Cenab-ı Allah'a hamdolsun.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى
Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de bütün peygamberleri Adem Aleyhisselam'dan Nuh Aleyhisselam'a, İbrahim Aleyhisselam'dan Musa Aleyhisselam'a ve Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelen bütün peygamberleri insanlığı tek olan Allah'a kulluk etmeye davet etmiştir. Cenab-ı Allah'a hamdü senalar olsun ki sizleri yalnız bırakmadı. Allah'ın bir sevgisinin göstergesi olarak bizleri ta diğer diyarlardan buraya getirdi. Size getirmiş olduğumuz hayır İslam'dır. İslam'dır.
الرحيب الفسيح، فبالله كم تستطب القروح.
Allah'a hamdolsun ki bizleri İslam gibi bir nimetle şereflendirdi. Siz de bu şereften nasip olmak istiyor musunuz? Yani İslam'a girmek istiyor musunuz?
Wana wi maima ake wakini unaka una.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulü Allah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulü Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح.
Allahu Ekber. Selamun Aleyküm.